Bugün eşek şakası yapacağım. Bugün cuma. Cuma, cuma. Hayır. Ağlıyor. <laughs> Ne oldu Makki? Cuma'yı kaçırdın mı Makki? <laughs> Görüşürüz Makki.
Selam Makki, ne yapıyorsun? Hayırlı cumalar.
Cuma'yı kaçırdım.
Kalkamadım. Ne demek kalkamadım? Geviş kaplumbağa. Hadi Makki, şeye gidelim. Dur araba. Of.
Hemen şu soruyu bilemediniz. Ne yapalım, bilemedik. Bize sen öğret o zaman. Evet, evet. Tamam. <laughs> Hayırlı cumalar Makki bunlar. Hayırlı cumalar. Cumalar, hayırlı cumalar. Sessiz olun, cumayı kaçırdım.
Ne oldu acaba? Niye Makki Cuma'yı kaçırdım diyor?
Bilmem ben ya.
Hadi gidip şeye soralım.
Dur, dur. Ne oldu oğlum yine?
Makki,
Ne oldu?
Makki büyü mü yaptın sen? Niye Cuma'yı kaçırıyorum diyor.
<laughs> Ona Cuma'nı kaçırdığını söyledim.
Ne? Gördün mü? Hadi gidip Makki'ye söyleyelim. Bir hele git, seni mahvederim. Dırırı.
Sen de istiyor musun bakayım? Hayır, ben istemiyorum.
O zaman söyleyin, yoksa sizi oraletle içerim.
Çok güzel hem de.
Ben gidiyor. Ben şimdi uzanacağım ve gideceğim. Hadi şuraya. Aha, ne istiyorsun bakalım çocuğum?
Kocaman araba istiyorum.
Ne? Git kendin arabayı al. Git çalış ya. Sürekli araba istiyorlar herkes. Makki, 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 Makki. Hayırlı cumalar.
Cuma'yı kaçırdım ben.
Hayır, cumayı kaçırmadım Makki. Cuma'yı kaçırmadın.
Kaçırdım, yalan söyleme.
Ben yalan söylemem.
Git.
Cuma'yı kaçırdım. Selam Makki. Cuma'yı kaçırmadın, tamam mı? Eğer Cuma'yı kaçırmadığını söylersen sana bunu veririm.
Cuma'yı kaçırdım. Cuma'yı kaçırdım. Kalkamadım. Kalkamadım. Aa! Hayır Mukki. Cuma'yı kaçırmadın. Hayır, yalan söyleme Kulfi. Kaçırmadın, tarihe baktır. Bak tarihe bak. Ne? Tarihe bak diyorum. Hı?
Ha, annesi geliyor.
Demek söylediniz ha? Sizi söyleyeceğinizi biliyordum. Hayır hayır ama. Konyalı Abuzettin Usta kılsız. Ha, bugün. Aa! Hayır, bugün cuma. Hayır, ben çok kaslıyım artık. Bugün. Hayır Muki kaç. Cuma. Hayır. Aa, Cuma. Bugün cuma. Hayır. Bugün cuma. Cuma. Bugün cuma. Aha. Tamam Muki. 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 Hayırlı cumalar. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.